O kişinin de aynı biri ona o dediği an o kişinin bu demesi gerekecek. Ve yanındaki diğer iki kişi de şu diye onu işaret edecek.
Depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta Türk Kızılay psikologları on iki bin afetzedeye psikolojik destek sağladı.
Telefon alabilirim ama beklerseniz eğer. Tekrar ararsanız.
Türk Kızılay psikologları Kahramanmaraş'ta depremzedelere yönelik dört merkezde eğitim, grup çalışmaları, psikolojik ilk yardım ve atölye çalışmaları yürütüyor.
Beynimdekilerin hepsini bu ilmeklere anlattım. Gerçekten de. Gerçekten.
O zaman buradaki her ilmeğin ayrı bir kıy- değeri mi var sizin için?
Değeri çok değerli. Bu, bu ilmekler, bu örgü benim için çok değerli. Çok aşırı. Anısı da çok büyük olacak.
Umarım sizin için de güzel olur.
Evet. Allah'ım bu, bunu unutturmasın. Allah'ım ne diyeyim yani kızım. Allah'ımızdan geldi. Sizlerin sayesinde, vatanımızın, milletimizin, askerlerimizin, polislerimizin sayesinde ayaktayız. İyi ki varsınız.
Burada eşimle kalıyorum. Yanımda biz enkazdan çıktığımız için annem yanımızda kalıyor. Biraz hem psikolojik açıdan kendimi toparlayabilmek hem de yaşadıklarımı düşünmemek adına etkinliklere katılmaya karar verdim. Sağ olsun Melda Hanım bize gelip etkinliklerin olduğunu söylediğinde buna gönüllü olmuştum zaten, ilk olarak örgü etkinliğiyle başladık. Daha sonra bugün parça etkinliği olduğunu öğrendim. Bu parça etkinliğini bilmiyordum ama yine de zaman geçirmek, öğrenmek, bir şeyler üretebilmek için geldim. Şöyle daha az düşünmeye başladım. Çünkü yaşadığımız süreç zor bir süreç. Evet, hepimiz aynı şeyi yaşadık. Diğer insanların ne yaşadığını bilemem. Enkaz altında kalmak, o karanlıkta kalmak, çaresiz kalmak ve o betonların düşmesi, sesler, bunlar çok ağır şeyler. Hala da geceleri aklıma geliyor. Ama en azından gündüzleri düşünmek istemediğim için böyle bir etkinliğe katıldım ve zamanla e, onları düşündüğümde bile artık o kadar etkilenmediğimin farkına vardım. Yani bir nevi terapi gibi aslında.
Bugün burada şu an punch atölyesimiz, atölyemizi düzenliyoruz. Punch atölyesi yaparak aslında kadınları bir araya getiriyoruz. Duygu paylaşımı yapmalarını sağlıyoruz. Uğraş terapisi adı altında farklı şeylerle uğraşarak aslında o yaşadıkları durumları konuşabilmeleri için daha uygun ortamlar hazırlıyoruz. Böylece yaşadıkları zor durumlar hakkında konuşuyorlar, paylaşımlarda bulunuyorlar. Beraber birbirlerini anlayarak yaşadıkları durumun sadece kendilerine özgü değil de herkes tarafından yaşanabildiğini görüyorlar. Ve farklı aktivitelerle uğraşarak da aslında farklı meşgalelerle biraz daha normalleşmeye başlıyorlar. Bu da onların psikososyal olarak daha iyi, iyilik hallerine katkı sağlıyor. Genelde ilk başta geleceğiz ama çok vaktimiz yok, biraz kalıp gideceğiz derken bir bakıyoruz saatler geçmiş ve burada devam etmek istiyorlar. Çok keyif alıyorlar.
Çok hoşlarına gittiklerini söylüyorlar. Güzel ekip dinamikleri kuruluyor, sosyal destek ağları kuruluyor, birbirlerini destekliyorlar, paylaşımlarda bulunuyorlar, duygusal olarak bir bağ kuruluyor. Bu şekilde de keyif aldıklarını belirtiyorlar.
Türk Kızılay Sosyal Destek Sorumlusu Psikolog Nesrin Ergün, Türk Kızılay Toplumsal Hizmet Merkezlerinde afetzedelere destek olmak amacıyla hizmet verdiklerini söyledi.
Buradaki amacımız hani kadınların yaşamış olduğu zorlu durumları belki de bir uğraş yaparken paylaşmaları ve birbirlerinin çözüm önerilerini görerek baş etme mekanizmalarını güçlendirme noktasında ışık tutmalarına destek olmaya çalışıyoruz. Ee, kadınlar buraya ilk önce geldiklerinde hani sadece örgü öreceklerini zannediyorlardı. Fakat işte açmış olduğumuz kolaylaştırıcı konularla birlikte zorlu durumlarını da paylaşmaya başladılar. Sonrasında kendileri örerken aslında bu örgü diğer örgülerden çok farklı, bize terapi gibi hissettiriyor gibi söylemleri çok sıklıkla duymaya başladık. Bunlar da aslında yapılan işin uğraş terapisinin ne kadar önemli olduğunu bize bir kez daha gösterdi.